Hı, iç bakalım bunu da.
Hadi bakalım. Biraz daha katmer getireyim mi sana?
Doydum ben.
Oh, afiyetler olsun. Hadi Çakır'ım sen yesen hadi.
Yiyorum Fidan teyze.
Bence iyi düşün. Başka yerde bulamazsın Şirin. Fidan teyzem bir tanedir bir tane.
Ah be Fidan teyze. Sen neredeydin ya?
Abla çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyetler olsun Şahanım. Al göreve gideceksen. Heh, yiyesen. Güç toplayasan.
Geldi bizimkiler.
Hı.
Neredesiniz ya?
Gel gel.
Hoş geldiniz.
Hoş gelmişsiniz.
Biz de diyoruz Mesut abi niye inmiyor aşağı? Of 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 kokulara bak.
Ha.
Bu ne ya? Vay, vay, vay.
Hadi buyurun yiyeseniz. Hadi bakalım ha.
Fidan ablam.
Vay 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 vay.
Sıcak şunları.
Aman tamam tamam. Afiyetler olsun.
Hadi buyurun oturun.
Hadi.
Fidan abla coştu.
Ha.
Devreye var, oturmayın.
Dur bir dakika ya.
Hadi geç gideceğiz.
Ben size yolluk ayırmışım ha. Hadi bekleyesen azıcık. Dur bakayım. Ha.
Vallahi makbule geçer ya.
Tunç. Kalkıyoruz aslanım. Hadi eve atacağız seni.
Olur baba.
Şirinim ver bir yanak. Ver. Oh, bir tane buradan. Oh.
Görüşürüz Melek abla.
Hadi.
Görüşürüz canım. Yine bekleriz.
Bekleyesen bunları da alasan. Ha. Orada yiyeseniz hadi.
Kolay gelsin.
Afiyetler olsun aslanlarım.
Hadi güle güle.
Sağ olun.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle, sağlıcakla hadi güle güle.
Hadi bay bay hadi.
Telsiz unuttum, telsizi getir.
Ya.
Hadi hadi.
Hadi görüşürüz.
İyidir Şahanım, iyidir.
Hı?
Mesut'u derim. İyidir. Değil mi?
Öyle diyorsan öyledir abla.
He, öyledir.
Fidan'la nasıl gidiyor?
Süper. Şirin'le çok iyi anlaşıyor. Mutfağı şahane. Evi çekip çeviriyor. Sanki kırk yıldır bizimleymiş gibi.
Fidan abla bir tanedir. Mesutları özellikle Tunç'un hastalığında ayakta tutan kadındır.
Mesut'un böyle bir işe kalkışması. Yani getirip Fidan'ı hayatımıza sokması çok şey demek abi. Nasıl teşekkür edeceğimi şaşırdım adama.
Vallahi teşekküre gerek yok bence. Sen de Mesut için çok şeysin. Biliyorsun değil mi?
Öyle mi diyorsun?
Al bakalım.
Sağ ol.
Oh.
Al. İyi ki Fidan abla var. Yoksa şu son birkaç gün biraz zordu. Hayatta atlatamazdım. Sağ ol. Sen beni dinlemiyor musun? Dinlemiyorsun.